Arkadaşlar bugün sizlere kendi elimle yaptığım kartondan sniper'ı göstereceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi dışarısı gözüküyor yani. Şuraya ben gerçi mercek koyacağım. Şurada da gördüğünüz gibi mermi değiştirmek için çekme kolu var. Şunu ben su borusu olarak kullandım. O da kaloriferi takmak için olur ya. Bunları da kartonları rulo yapıp üst üste koydum. Şunlar da gördüğünüz gibi dönebiliyor yani. Kartı tam yapıştırmadım. Şu şekilde dönebiliyor bunlar. Harici buralarını kendim böyle internetten bakıp çizdim, kestim. Ben şarjörlerini daha koymadım. Yırtıldı videoya başlamadan önce. Şöyle şeritler keserek de Japon yapıştırıcısıyla her tarafını yapıştırdım. Gördüğünüz üzere bunlar da dönüyor. Burada işte 0-1 falan öyle rakamlar var. Şey oturuyor yani, bayağı büyük böyle. Şöyle çok güzel zevk veriyor.